Ünlü Louvre Müzesi güpegündüz soyuldu. Evet, yanlış duymadınız. Paris'te çok değerli eserlerin olduğu müzeye dün sabah hırsızlar girdi. Söylenene göre vinçle gelip üst kat penceresine çıkan hırsızlar camı kırıp Apollon Galerisi'nin içine girdi. Burada Napolyon döneminden kalan çok kıymetli mücevherleri yedi dakika içinde çaldılar. Çalınanlar arasında bu broş, İmparatoriçe Eugénie'ye düğününde hediye edilen inci taç da var. Kraliçe Marie Louise'in taktığı yeşil zümrüt küpe ve kolye seti, Marie Amélie'nin mavi safir kolye, küpe ve taçtan oluşan setinin çalındığı söyleniyor. Hırsızlar skuterla kaçarken bu tacı yere düşürmüş. Hasarlı halde müzenin dışında bulunmuş. Herkes şokta çünkü iki bin yirmi beşte böyle bir olayın güpegündüz gerçekleşiyor olması hayret verici. Peki siz bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Netflix'teki Lupin dizisi gerçek mi oldu? Yorumlarda buluşalım. Bu videoyu sevdiysen devamı için takip etmeyi unutma.